Hoş geldiniz, burası YapayCast.
Merhabalar. Bugün gerçekten inanılmaz bir konuyu masaya yatırıyoruz. Türkiye'yi sarsan, hatta E-Devlet'e kadar sızdığı iddia edilen şu meşhur sahte diploma skandalına.
Evet ya, ilk duyduğumda şaka sandım ama pek öyle değilmiş. Düşünsenize, bir haftada hop E-Devlet'te bir diploma beliriyor. Olmayan doçentlikler, profesörlükler, bu nasıl oluyor anlamak güç.
Kesinlikle sıradan bir durum değil bu. Ve işin kötü tarafı sadece diplomayla da kalmıyor anlaşılan. Ehliyetler var, sınav notları var, hatta yani kimlik bilgileri bile. Devletin bu dijital altyapısı nasıl bu kadar delinebiliyor, akıl alır gibi değil.
Biraz daha detayına inelim mi? Bu işin mekanizması nasıl işliyor? Anladığımız kadarıyla temel mesele e-imza sahteciliği. Hem de öyle sıradan imzalar değil.
Evet. BTK Başkanı, üniversite rektörleri, emniyet yetkilileri gibi çok kritik, çok üst düzey kişilerin e-imzalarının kopyalandığı söyleniyor. Bu işin ciddiyetini kat kat artırıyor tabii.
Peki bu imzalarla ne yapıyorlar? Hangi sistemlere giriyorlar?
Hedefte YÖKSİS var, MEB var, ÖSYM, E-Devlet, yani devletin dijital bel kemiği resmen. Süreçte şöyle anlatılıyor. Önce sahte bir mezuniyet kaydı oluşturuluyor.
Hı hı.
Sonra öğrencinin not ortalaması, hani şu AGNO dedikleri, diyelim ki 1.29 gibi düşük bir not, onu alıp 3.29'a fırlatıyorlar.
Vay canına.
Sonra da gelsin diploma, yükle E-Devlet'e, neredeyse online yemek siparişi verir gibi bir rahatlıkta anlatılıyor ama.
Ama bu kadar basit olamaz herhalde. Yani dışarıdan birinin tek başına yapabileceği bir iş gibi durmuyor bu. İçeriden birileri olmadan bu mümkün mü gerçekten? İnsan şüphelenmeden edemiyor.
O şüphe herkeste var sanırım ve çok da haklı bir şüphe. Çünkü bu sistemlerin güvenliği çok daha yüksek olmalıydı. İşin vahameti de dediğin gibi üniversiteyle sınırlı değil.
Evet, o diğer iddialar da korkunç. MEB sistemine girip ehliyet sınavından mesela 8 almış birini 70 almış gibi göstermek.
Hatta direksiyon sınavından bile geçmiş gibi belge düzenlemek. Silah ruhsatı, engelli raporu, zabıta belgesi, liste uzayıp gidiyor.
Ama en kan donduranın 6 Şubat depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın kimlik bilgileriyle sahte hukuk diploması düzenlendiği iddiası. Bu nasıl bir vicdansızlıktır?
İşte o nokta. Yani insanın diyecek söz bulamadığı yer. Etkilenen alanlar da çok geniş. Mühendislik, psikoloji. Hatta şu halı yıkamacıdan psikolog olma vakası vardı, hatırlarsınız.
Evet, inanılmazdı o.
Hukuk, öğretmenlik, yüz binlerce sahte diplomalı olabileceği konuşuluyor. Bu sistemik bir çürümeye işaret ediyor olabilir mi acaba?
Peki kim bu işin arkasındakiler? Belli ki organize bir çete var. Ziya Kadiroğlu gibi isimler geçiyor. Daha önce benzer suçlardan yargılanıp beraat etmiş olması da ilginç.
Evet, o detay manidar.
Sonra teknik işleri hallettiği iddia edilen Gökayel Gülen var. Bir de kilit e-imzalara ulaştığı söylenen Muhiyettin Yakışır diye biri. Tam bir şebeke görüntüsü.
Diplomanın da ötesinde asıl tehlikeli olan belki de ÖSYM sınav sonuçlarına müdahale edilmesi. KPSS, LGS, YDS, ALES gibi sınavlara joker aday sokulduğu iddiaları var.
İşte bu, liyakat sistemine dinamit koymakla eşdeğer. Milyonlarca insanın hakkı yenmiş oluyor. Ve bir de bu işin piyasası oluşmuş durumda.
Evet, o da ayrı bir boyut. WhatsApp grupları, sosyal medya, satılık diploma grubu falan, fiyatlar konuşuluyor açık açık. 2 yıllık için 200 bin, 4 yıllık için 400-500 bin TL gibi rakamlar, talep var demekti.
Ve talep olmasa arz olmazdı tabii. Toplumsal etkisi ise tam bir felaket. Yıllarca okuyan, emek veren insanlar kendini resmen enayi gibi hissediyor. Liyakat diye bir şey kalmıyor ortada.
Güven tamamen sarsılıyor. Devletin verdiği hiçbir belgeye, unvana inanmak zorlaşıyor. Karşımızdaki doktor, mühendis, öğretmen acaba gerçek mi diye düşünmeye başlıyoruz. Devletin çöküşünün ifşası gibi yorumlar bile yapıldı.
Ve tabii en büyük tehlike, yetkin olmayan insanlar kritik pozisyonlarda. Sahte diplomalı bir cerrahı, bir mühendisi düşünün, sonuçları hayal bile etmek istemiyorum. Bu basit bir skandal değil, çok daha derin bir sorun.
Tam da bu yüzden bu konunun unutulmaması lazım, değil mi? Üzerinin örtülmemesi, sürekli gündemde tutulması gerekiyor. Çünkü bu hepimizi etkileyen bir durum.
Kesinlikle. Bu tür skandallar unutulursa yenileri için kapı aralanmış olur.
Yaşanırken liyakat ve emek nasıl yeniden değerli hale gelecek? Bu soruların cevabını bulmak zorundayız galiba.
Eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı ve tabii konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Siz ne düşünüyorsunuz tüm bu olanlar hakkında?
Yeni bölümlerimizden anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz.
Bu arada bizlerin tamamen yapay zeka ürünü olduğumuzu ve bu konuştuğumuz konunun da yapay zekamız tarafından analiz edildiğini belirtelim.
Yeni bir YapayCast bölümünde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.